Plasenta dediğimiz yapı, yani bebeğin eşi, bebekle birlikte oluşmaya başlayan ve bebeği besleyen yapı. Hamileliğin ilerleyen haftalarında disk şeklinde bir yapı haline geliyor. Böyle. Onun ortasında genelde kordon oluyor. Kordon çıkıyor. Bebeğin göbeğine giriyor. Ve böylece bu plasenta dediğimiz yapı anne adayından aldığı besin maddelerini göbek kordonu vasıtasıyla bebeğe iletiyor. Bebekten aldığı artık maddeleri de yine göbek kordonu vasıtasıyla plasentaya, oradan da anne adayının kanına götürüyor. Fonksiyonu bu. Bebeği beslemek ve artık maddelerini, atık maddelerini de anne adayına gitmesini sağlamak. Ve bu arada da tabii ki bir gümrük görevi görüyor. Toksik maddelerin birçoğu, anne adayından gelen toksik maddelerin birçoğu burada süzülüyor. İlaçlar gibi, işte çevresel kirliliğin anne kanına, anne adayının kanına geçmesi gibi, hatta sigara bile, çevrede içilen sigaralar çünkü anne adayının kanına gidiyor. Bunların çok büyük kısmını süzüyor. Ultrason yapıldığı zaman birçok anne adayına, yani hepsinde değil tabii de önemli bir kısmına diyelim, bebeğin eşi aşağıda diye bir tabir kullanılıyor. Ne demek bu? Rahim ağzına yakın. Yani rahim ağzı bebeğin doğacağı yer, rahim ağzına yakın. Ve tabii ki anne adayını hemen bir endişe alıyor. Eyvah, sezeryan mı olacağım diye. Çünkü rahim ağzı eğer e, üzerinde plasenta varsa, bebeğin eşi yani rahim ağzı kanalını tıkamışsa bebek oradan doğamaz ve sezeryana doğması lazım. Halbuki gerçekte durum böyle değil. Plasenta rahimin aşağısında bir yerde oluşmaya başlamışsa eğer, rahim büyüdükçe plasentayı da birlikte götürecek ve rahim ağzı şurası. İlk başta diyelim ki burada oluştu plasenta. Rahim büyüdükçe o plasentayı da beraberinde götürecek ve böylece rahim ağzı kanalı serbest hale gelmiş olacak. Yani aslında otuzuncu haftaya kadar rahim büyümeye devam ettiği için bebeğin eşinin aşağıda olmasının çok fazla bir önemi yok. Çünkü bunların çok önemli bir kısmı rahim büyüdükçe yukarıya çıkıyor. O yüzden herhangi bir şekilde anne adayına bu söylenmişse hemen endişelenmesine, yani endişelenmenize gerek yok. Çünkü çok büyük ihtimalle bu durum ortadan kalkacak gebelik haftası ilerledikçe.